Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm. Biz bir dene biz bir çekiyorduk neredeyse. Sonra video durmuş. Biz de onu sildik ve tekrar çekiyoruz. Ve Colby'miz nerede? Sorumuz o. Colby. Colby. Colby sürpriz yapma bana. Colby.
Oğlum T P at lan.
Yaf. Sihri bozdun. Lan ne vuruyor? Bir de vuruyor ya. Oha, taş kılıç yapmış.
Ama elime taş kılıç diyorsun. yirmi yedi tane şey var. Mushroom yapabilirim.
Bana şey lazım. Kırmızı.
Bana da. Bunlar artık yeter. Bin tane topladık.
Abi toplama.
İşte elimde değil ama çok hoş duruyorlar. Ne yapayım?
Bakayım video devam ediyor mu? Bu evet, videomuz şu an bir dakika olmuş daha. Devam edelim biz. Koşalım gidelim dört nala. Hey, koşalım gidelim. Ha, bu arada biz bunu önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Ben. Bir de o. Biz eğer birimiz tatile giderse video gelmeyecektir. Onu söyleyelim dedik. Daha ikinci videomuz. Ve işte.
Aa, demir buldum.
Şimdi
Aa, bir tane demir buldum ya.
Allah.
Neresi var lan?
Gel. Gel tavukçuk. Aferin tavuğa. Böyle güzel güzel öl. Bizi kovalattırma peşinden, tamam mı aşkım? <laughs> Tavuğa da aşkım demek ayrı bir zeka. Ben ev yapacak.
Anlamıyorum ama aa,
Kırmızı mushroom. Sana yok. Ya T P attı terbiyesiz. Bunlar benim, ilk ben buldum. Ya git. <laughs> Ya yürü git.
abi dört tane oldu zaten, iki tane topladım.
Ya ne vuruyorsun? Ay.
Abi elimden vuruyorum.
Ama vurma, boost yapma bana. Oldum.
Benim. Geldim.
Gel kuzum.
Şu an altı tane daha yapabilirim.
İki canım kaldı. Şimdi hayır, onlar benim de. Heh, ben almış. Şimdi geri dönmemiz lazım.
Gelsene gel gel.
Dur, bir tane bir tane renksiz mushroom lazım.
Ev yapacağız ya.
Abi dur, ma, ma ben aldım, merak etme.
Renksiz bir tane var ki bende.
Dur, benim çorba yapmam lazım.
Hasan gel ya, şu karlı biyoma yapalım evi.
Bir dakika, ben bir içeyim çorbamı. Soğuk çorbamı içeyim ben de. Dört tane çorba yapayım. Heh, şöyle.
Şimdi çorba yapayım ben de.
Ben de yaptım. Geldim. Aa çok güzelmiş. D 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 D.
Buraya ev yapak ya şuraya.
Nereye bakayım? Dur ama crafting table alacağım ben. Ay var da. Colby'nin bunu hak ettiğini düşünüyorum.
Kapı. Taştan balta bende de var.
Taştan balta mı?
Üç. Üç.
Colby sen bunu hak ettin dostum. Bunca yıldır beni korudun.
Kılıç.
Ama bana vurdun. Ve benden habersiz taş kılıç yaptın.
Şimdi sen bana.
Aa ta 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 ta. E niye ölmüyorsun sen?
<laughs>
Aa ben serverda onu ayarlamayı unuttum. <laughs> Bu arada survival yarın, yani her gün bir video koyca-, koyduğumuz için iki de olabilir, o değişebilir. Ee, yarın mod tanıtımı gelecek.
Ha bu seriyi bitirdikten sonra getirseydik ya onu.
Hayır ya, yarın gelsin bir mod tanıtımı yapalım. Ama Survival serisi bittikten sonra başka bir seri yapacağız. İlk bir tane de mod tanıtımı koyalım araya. Eğer Survival çekmek istemezsek mod tanıtımı koyacağız. Onu söyleyeyim, al şunu.
Hem akşam oluyor ya. Yatacağız böyle çıplak çıplak gideceğiz.
<laughs> Tövbe tövbe. Ya ya yaz da çok sıcak ya buralar.
Yazlık mı?
Yaz da çok sıcak buralar.
Ben de yazlık dedi sandım.
Hayır, yazın yani yazda buralar çok sıcak İzmir. Şu an ikimiz de İzmir'deyiz. Bu arada neden video çekemeyiz birimiz tatil olunca?
Evin çatısını açık.
Çünkü biz şey kullanıyoruz. Bilgisayar kullanıyoruz bildiğiniz gibi. Ay bilmiyordunuz da ben söyleyeyim işte. Ee, ama bizde bir laptop da var. Ona eğer Minecraft onda bir kasıyordu. Ee, onda kasma.
Masaüstü bilgisayar kullanıyoruz şu an.
Evet.
Yani masaüstü kullanıyor. O masaüstü kullanıyor. Ben de masaüstü kullanıyorum. Kullanıyorum. Ama onun laptopunda Minecraft kaldırmıyor.
Kaldırıyor da yani kasıyor. Kasmayı eğer düzeltirsem video bir tane gelebilir. Yani iki günde bir tane gelebilir.
Sen bence eve gel hemen yatağa koy yat.
<laughs>
Abi yaratık mı var?
Hayır. Lava düşüyordum. Bir şey beni lava çekiyor. Burada yanlışlık var.
Hasan ben buraya mezar yaptım. Yatacağım burada ben.
Nerede mezar?
Hasan yaptın mı?
Dur, nerede mezar?
Yattın mı?
Dur, mezarını arıyor. Ha, buldum. Bakayım.
Tepemi kapatır mısın?
Bebeğim. <laughs> Allah kaldım ben burada. Ha kaldık biz burada. <laughs>
Tamam sen suçun.
Hayır. Sağ T P attım. <laughs>
Ah.
Tamam. Ay. Tamam sen yat orada. Sen yat yat.
Abi hayır. Ben burada yatmak korkuyorum. Tepemi kapatacaksın mı?
Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Hadi kapat orayı da kapat lan çekil. Heh. Hadi yat yat.
Ya sen bir yat.
Hasan şu an blokların içinde doğacağıma eminim. Hop yattın mı sen?
<laughs> Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Hayır. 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 Hayır.
<laughs> Hasan bu kadar oldu boşuna harcadın yemin ederim.
Hayır. on yedi tane kaldı.
Evi tamamla lan. Kapat.
Lan. Sana başkalarından çalma söz yok demiştim.
Heh, senden çaldım çünkü. <laughs>
Bunu şimdi videoda kanalını veriyorum. M U R A T G F'den çaldın.
Ha. Bunu herkes söylüyor.
Enderman aşkım canım.
Tabii.
Kaçma kız. Gel buraya.
Kim kaçıyor? Ben mi kaçıyorum?
Sen değil. Gel kız. Gel kız. Naz yapma. Video kaç dakika olmuş?
Lan seni kan.
sekiz dakika olmuş daha. Dur. Daha sekiz dakika. on beş dakika olacak bu. Biraz uzun olacak bu.
Çok uzun. Evi tamamlayacağız biz bu bölümde. Madene de sonraki bölüm ineceğiz. Yes. Lan kim yapıyor?
Madene bu bölümde ineceğiz.
Madene mi?
He maden.
Vakit kalır mı?
Ya. O demir azıcık demir alacağız. Demir aldık.
Bir şey diyeceğim, sen videoları kesebiliyorsun değil mi?
Hayır.
Ah keselim.
Ya öğreneceğim. Daha pek öğrenmedim onu. Bakmadım hiç.
İki tane toprak toplayayım ondan sonra bir
Ya biliyorum da yani yapmaya korkuyorum yanlış bir şey yapacağım diye.
baştan falan hepsi.
Aynen ha. Onu korkuyorum. O yüzden tam öyle.
Bu kadar bir de ev yaptık insanlar inanmaz.
Aynen o kadar şey.
Ha bekle ben evi işaretleyeyim ya.
Bana üç tane tahta lazımdı.
C evim evim.
Bu arada mod kullanıyorsunuz demeyin. Sadece minimap kullanıyoruz. Ben kullanmıyorum da o kullanıyor ya.
Benim taşa ihtiyacım var. Hadi gidelim.
Madene mi? Kaç dakika kalmış videonun şeye?
Oğlum video daha dokuz dokuz yirmi dokuz.
Ee, kaç dakika?
dokuz dakika yirmi dokuz saniyeydi, otuz oldu.
otuz dakika mı?
Ya hayır, otuz saniye falan. Ya neyse ne.
Ne?
Bakıyorum kırk iki saniye oldu. dokuz dakika kırk iki saniyeydi. Baktığımda şimdi. Sen çok hızlı kazıyorsun bakıyorum. Niye toprak kazıyorsun? Çalış. Amele. <laughs>
Sana ameliye gösteririm.
Gösterirsin ha. Gösterirsin ha.
Hasan. Lütfen yanıma atlama.
Gösterirsin ha.
Teşekkürler.
Hayır.
<laughs> O da güzel.
<laughs> Herkes kendi madenine. Ya herkes kendi madenine.
Abi ben de kendi madenimdeyim lan. Kendi madenimdeyim.
Hayır öldüm.
İkimiz de öldük.
Tada. Aha. Has.
Gel eve gidiyorum ben, eve gidiyorum.
Ha sen içeride değil mi?
İşte. Mod. Mod mod mod. Budur mod budur tam. Güzeli yoktur. What what mod.
Çok öyle konuşma çünkü cızırtılı geldi bana sesin.
Videoda ayarlarsın sen ana. <laughs>
Bu arada ha biz ip vereceğiz demiştik. Videonun ortasında yazacağım demiştim. Birincisi yazmayı unutmuşum. İkincisi bu map'i unutmuş. O Smash map'ini unutmuş.
Ben
Yani Smash gelmeyecek diye biliyorum. Gelirse de gelecek artık.
bunların hepsini bilgisayara kaydetmişim arkadaşlar. Sonra bilgisayar formata gitti geldim. İçindeki her şey silindi. Minecraft map'ler falan hepsi.
İnternetten baktım. Hepsi hiçbirinde Smash yok. Super Smash diyorlar da yok.
Lan kömür buldum, budur. Hasan madeni inek mi buradan?
Aynen.
Tamam.
Ne bakıyorsun?
Meşalemiz de var.
Ne bakıyorsun? Aa demir buldum. Dakika bir gol bir. <laughs> İki crafting table'ı yanıma almıştım.
Ama yani ne yapacaksın? Demir mi pişireceksin?
Hayır. Sadece aldım dedim.
Ben
Sakın kazma kazma. Ben kazacaktım. Diğer bulduğum, bulacağımız demiri ben kazacağım. Hadi koy. Gel.
Ha bekle, demir bayağı var çıktı. Bakayım şimdi yedi tane demir var. İyi.
Yedi tane olamaz. Sekiz olmak zorunda.
Abi maden bu kadar mı?
Olamaz. Hayır.
<gasps> Yanına düşüyordum.
Hayır. Zaten yanıma düş.
Abi sen orada craft table aldın mı?
Evet.
He?
Koy. Koy. Toz koy. Ha. Hayır. Aman hızlı kazarım, biter gider. Hayır.
Hı.
Bu kadar olamaz. Video kaç dakika? on iki dakika olmuş da.
Videoda karanlık çıkmasını istemezdim.
Aa, demir. Tın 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 tın.
Bir yakında bir şey var.
Ne?
Zombies.
<laughs>
<gasps> Lan!
Ödüm koptu. Sen zombi dedin ya. Sonra sen bana yanlışlıkla vurdun, ödüm koptu. <laughs> Oha, demir manyağı olduk.
Hop, abi ya bir dakika kazıyorum ben.
Ben buldum bunları. Daha vardır.
Aa demir.
Seninki kaç F P S çekiyor?
elli yedi.
yirmi dört, yirmi yedi.
Sen iyi yine değil lan.
Oha lan, demir çıkıp duruyor. Demir manyaklarıyız. Biz çok iyi elmas buluruz.
Abi ben mağara buldum.
Demir. Mineshaft olmasın?
Gerek mi?
Ben girdim.
Öldün mü? Nerede olmuş? Gel gir.
Mineshaft. Aa, lav.
Abi ben kömür topluyorum.
Altın.
Al.
Redstone.
Altın önemli değil.
Önemli.
Ne işin?
Bilezik yapmak için.
<laughs>
Tın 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 tın.
Ben bir şurayı kapatayım da olay var çünkü burada.
Neyse bu neyse altını alalım, videoyu bitireyim ya da biraz daha başlatalım videoyu ya, kalsın. Bırak uzun olsun, zaten yaptık biz, ayarladık, on beş dakikada uzun çekebileceğiz artık.
He?
Ayarladım ya ben hani on beş dakikada uzun çekmeyi.
O zaman kaç dakika çekti şimdi?
Ya on beş dakika falan çekeceğiz işte.
Ya.
Ama on beş dakikada
on beş dakikadan fazla yok mu?
çekeriz. beş dakika beş dakika sonra.
Ya maden değil, maden.
<laughs>
Nasıl?
Ya boş ver.
beş dakika sonra bir tane daha tamam atıyoruz. Tamam.
Hayır.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle aşkım? Dur. Altı tövbe tövbe sana aşkım dedim.
Bekle kömür koyuyorum ben.
Bendeki zeka. Şimdi sen üç tane alacağım, ben üç tane alacağım. Altın sana
İyi ki toprak toplamışım, görüyor musun?
e, e, taşla da yapardık bunları.
Hayır taş taş harcamayalım lan. Zaten taşımız yok adam akıllı.
<laughs> Benim otuz iki cobblestone'um var.
Aa çokmuş.
Cobblestone. Hadi suyun gittiği yerde diamond da vardır. <laughs> Abi daha diamond bulmadık, bu mağaraya nasıl düştük? Buraya işaretle. Maden diye. İşaretle.
Tamam ya şöyle.
Hay her zaman videonun kaç dakika olduğunu merak ediyorum ya. Neden merak ediyorum? on altı dakika olmuş. Çek.
Devam edecek miyiz?
Daha devam devam.
Aa bir tane demir al. Fazla fazla almışım bir tane.
Bir, ilk önce şey şeyi alalım. Evet. Altını alalım, altınları kazalım. Videoyu bit videoyu bitiririz.
Çekil burada.
Altını alalım, videoyu bitir.
Burada.
Aldı ya. Üf.
Abi çekil bak. Bunun altında lava olabilir. Ha. Yok.
Neyse. Last, LasteGaming'in bir bölümünde daha beraberdik. F, F beş Course. Ee, beraberdik. Panda ve Colby. Hep birlikteydik. Ee, Survival'ın ikinci bölümünü izlediyseniz teşekkür ederim. Like atıp yorum atın. Like atın, yorum atın, abone olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada bizde altı abone göreceksiniz. Onlar benim arkadaşlarım, kuzenlerim. Söyleyeyim ya, teyzem meyzem işte. Söyleyeyim sadece dedim.
Aa teyzeni izletiyormuş videoyu.
Evet sana ne? <laughs> Evet işte.
Ablan var mı?
Ya yok. Kuzen olarak var. Neyse bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Kaz.
Hoş, hoşça kalın. Sizi seviyoruz seyircilerimiz.
Hadi bana gö beni göster, lavda yüzüyorum şu an.
Öldün ki. Hadi bay bay. Bay bay.
Tepemece panda.
İşte bu da program. Stop mu yapsam? Delete mi yapsam? Stop dedim. Hadi bay bay.